Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bildiğiniz gibi TCL televizyonları yaklaşık bir ay önce satışa başladı ve 2021 yılıyla beraber de çok daha fazla modellerini Türkiye'de göreceğiz. Ancak dünya genelinde ikinci büyük marka olmasına rağmen Türkiye'de pek bilinen bir marka değildi. O yüzden biz de bu videoda belli başlıklar altında TCL kim, nasıl ikinci oldu, ne kadar böyle bir büyük marka olabildi, bunların hepsinin cevabını bu videoda veriyoruz. İlk olarak TCL kimdir sorusunun cevabıyla başlamak gerekirse TCL 1983 yılında Çin'de kurulan bir teknoloji markası. En büyük pazar payı televizyon tarafında, yani panel üretiminde olsa da aynı zamanda küçük ev eşyalarına varan, akıllı telefonlara varan geniş bir yelpazede de aslında satışlarını ve üretimini yapıyor. Ama en iddialı olduğu, en iyi konusu ise televizyon tarafı olduğunu söylemiştik. TCL adı Telephone Communication Limited'ın kısaltması olarak başlasa da global bir marka haline geldiğinde daha bilinir olması için The Creative Life adını kullandı ve 2013 yılında dünyanın en büyük 25. teknoloji markası haline gelirken 2019'dan bu yana da dünyada pazar payı olarak en büyük ikinci televizyon üreticisi olmayı da başardığını söyleyelim. Peki diğer sorumuz TCL Türkiye'de ne zamandır var sorusunun cevabını verelim. Aslına bakarsanız TCL bir ay önce Türkiye'ye gelmiş gibi gözükse de Bilkom güvencesiyle 2 yıldır Türkiye'de faaliyetlerini gösteriyorlardı. Gerek Alcatel markalı gerek kendi model telefonlarıyla Türkiye'deki varlığı 2 yıldır Bilkom güvencesiyle beraber bulunuyordu. Ancak dediğim gibi geçtiğimiz aydan itibaren, yani 2020'nin son çeyreği diyelim, 2020'nin son çeyreğiyle beraber asıl işi olan ve yanımda da P8M modelini görebileceğiniz gibi televizyonlarıyla bu piyasaya girdi. Aynı zamanda bir QLED versiyonu da var. İlerleyen günlerde onun da incelemesi gelecek bu kanalda. P8M'nin zaten detaylarını kanalda görebilirsiniz. Şu anda iki farklı model ailesinde 50 ve 55 inçlik farklı modellerle bulunuyorlar. Ancak önümüzdeki ay ve 2021 itibariyle biraz önce söylediğim gibi 32 inçten 75 inçe çok farklı özelliklere sahip üstün televizyonları da yine Türkiye'de satılmaya başlayacak. Peki TCL için hep global marka diyoruz ve dediğimiz gibi Türkiye'de belki TCL'i hiç duymamış olanlar var. Nasıl global marka oluyor diye soracak olursanız TCL'in 22 üretim tesisi, 28 Ar-Ge merkezi ve 75 binden fazla çalışanı bulunan gerçekten global bir marka. Bu 22 üretim tesisi ve 28 Ar-Ge merkezi her geçen zamanda genişliyor, daha fazla yerde oluyor ve dünyanın farklı farklı yerlerinde de olduğunu söyleyelim. Türkiye'de de artık bir üretim tesisi olduğunun da altını çizelim. Bir diğer yandan biraz önce söylediğim gibi Dünyadaki satış bazında en büyük ikinci panel üreticisi olmayı da başardı. Yani dünya genelinde 2019'da ya da 2020'nin son çeyrek raporuna da bakıldığında dünyada en çok satılan ikinci televizyon markası TCL, yani dünya genelinde fazlasıyla popüler olduğunu da rahatlıkla buradan görebiliyoruz. Peki dünyada ikinci sırada olduğu nasıl belirleniyor? Yani global top 2 markası nasıl olabiliyor TCL? Bağımsız araştırma şirketleri tamamıyla pazar verilerine bakarak dünya genelindeki hangi marka ne kadar panel üretmiş, ne kadar satmış ve aynı zamanda yerel ülkelerde, örneğin sadece Fransa'da, Amerika'da nasıl bu kadar fazla ürün sattığına bakarak toplam sayıya göre de bir sıralama belirleniyor. Nasıl biz telefon kısmında da işte Huawei ikinci sıraya geldi, şöyle değişti, böyle değişti, Apple düştü gibi bilgiler paylaşıyorsak aynı durum televizyon için de geçerli ve yapılan araştırmalara göre dediğim gibi dünyanın en büyük ikinci panel üreticisi ve en çok satılan ikinci marka haline geliyor. Yani Türkiye'de de güvenilir olarak bildiğiniz, tercih ettiğiniz markaların çoğundan biri dışında zaten haliyle hepsinden daha fazla satılan bir markadan bahsediyoruz TCL'den bahsettiğimizde. Bir diğer yandan peki ikinci olması konusunda aslında TCL'in de diğer TV'lerden farkı olması lazım ki birçok insan, yani milyonlarca insan TCL'i tercih ediyor olsun. Burada TCL çok iyi işler yapmayı başarıyor. En başta Google'la ortaklıkla Android TV üretiyor. Mesela yanımda bulunan yine P8M modeli de bir Android TV. Bu sayede Google Play Store'daki binlerce uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Chromecast özelliğiyle telefonunuzu çok sorunsuz bir şekilde ekranını televizyona yansıtabiliyorsunuz. Bunun gibi ya da Türkçe desteği de olan bir şekilde kumandadan tamamıyla televizyonunuza da komut verme özellikleri gibi önemli artıları var. Bir diğer yandan kalite olarak zaten QLED panellerden üreticilerinden biri TCL'di. Yıllar öncesinde Samsung'a LCD panel sağlayan da bir markaydı. Şimdi LCD televizyonlarında, LED televizyonlarında tamamıyla kendisi panel üretip kullanıyor. Ve şu anda da ekranda ya da bizim incelemelerimizde gördüğünüz gibi de hem paneli hem malzeme kalitesiyle oldukça kaliteli bir marka olduğunu gösteriyor. Zaten hani kaliteli olduğunu tabii ki bir kaliteli markanın satışından anlayabileceğiniz için globalde ikinci sıra olmak gerçekten her yiğidin harcı değildir. Burada da ikinci sırada yer alarak aslında dünya genelinde ne kadar sevindiğini, ne kadar çok sattığını da göstermiş oluyor. Bence yakın dönemde TCL'in Türkiye'de de televizyon pazar payı sıralamasında ilerleyen dönemlerde gitgide yükselen ve Türkiye'de de ilk üçe rahat gelecek bir marka olacağını düşünüyorum. Tabii ki sadece Android TV olmasıyla değil, örneğin bizim yanımızdaki P8M modelinde olduğu gibi de HDR10 desteği var. QLED modellerinde Dolby Vision, Dolby Atmos gibi destekleri oluyor. Soundbar da üretiyor ve bir diğer yandan EISA isimli birçok fuarda ya da farklı kurumlar olarak en iyi televizyonları, telefonları, tabletleri belirleyen bir kurum var. Bu EISA'ya göre de yıllardır TCL'in farklı farklı televizyonları ya da soundbarları Best Buy etiketini almaya hak kazanıyor. Best Buy'da İngilizceden direkt çevirdiğimiz gibi aslında alınabilecek en iyisi anlamına geliyor. Burada hem fiyat performansa hem de cihazın genel kalitesine de bakılarak verilen ödüller. Best Buy ödülü de alabiliyorsa dünyanın en iyi televizyonlarını da üretiyor demekte hiç de bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Aslında videonun başında böyle bir söylediğim gibi TCL televizyonları nerede üretiliyor diye de düşünebilirsiniz. Çünkü Türkiye'de yerli üretim ve dışarıdan gelen televizyonlar arasında tabii ki bir kurdan ya da gümrükten kaynaklı fiyat farklılıkları olabiliyor. Bunun farkında olan TCL ve Bilkom yaptığı ortaklıkla beraber Bilkom Türkiye'de yer alan bir üretim tesisinde bu ve bundan sonra gelecek bütün televizyonları üretmeye başladı ve devam edecek. Bu sayede yerli üretim olmasının da hem fiyat bazında hem de aslında güvenilirlik açısından da bir artısı var. Tabii ki belki kafanızda Türkiye'de üretildiği için kalitede sorun olabilir mi diye düşünebilirsiniz. Burada tabii ki iki farklı maddeyle bunun olmayacağını söyleyebiliriz. Birincisi zaten TCL yaptığı Bilkom'la anlaşmasında sonuçta buradaki üretim tesisinin de TCL standartlarının üzerinde bir tesis olması gerekiyor. Bir diğer yandan Bilkom zaten yıllardır distribütörlükle birçok büyük markayla çalışmış bir marka olduğu için kendi başına bunu da üstlenerek artık buradaki tesislerde üretiyorlar. İkinci maddemizde ise TCL'in şöyle bir artısı var diğer markalara göre. Bazı televizyon markalarında ya da sadece televizyon değil elektronik eşyalarda bölgesel yerelleştirme çalışmaları yapılır. Ne olur? Örneğin Amerika'da bir X markasının televizyonlardan birindeki sunulan özelliklerle Türkiye'deki bir olmayabiliyor. TCL bu konuda global bir şekilde çalışarak aslında Türkiye'den, Amerika'dan, Fransa'dan, Afrika'dan, Çin'den bile P8M modelini alan ya da daha sonra gelecek QLED modelleri ya da herhangi bir modeli aldığınızda bütün özellikleri, bütün donanımları, bütün artıları tamamıyla ortak olarak alınıyor. Yani Fransa'daki bir kişi ya da Almanya'daki Hans'la Türkiye'deki Ahmet'in kullandığı televizyon aynı model ise tamamıyla aynı özellikleri kullanıyor ve tamamıyla aynı kalitede geliyor. Bu bence bir markanın globalleşmekteki hedeflerindeki bence ikinci sırada da olmasını sağlayan en önemli artılarından biri olduğunun da altını çizmiş olalım. Şu anda dediğim gibi iki ürün grup ailesi var. Bir P8M'nin 50 ve 55 inçlik modeli yer alıyor. Bir diğer yandan 50-55 inçlik bir de QLED modeli şu anda Türkiye'de satışta. Ancak hem 2020'nin sonunda Aralık ayı gibi ya da 2020 başlarında en geç bir şekilde 32 inçten 75 inçe varan bütün televizyonları yine Türkiye'deki üretim tesisinde üretilerek Türkiye'de satılmaya başlanacak. Ve burada ufak bir tüyo vereyim. 32 inçlik televizyonda Android işletim sisteminin de olacağını söyleyelim. Yani genellikle ikinci televizyon olarak kullanılan yatak odasında ya da mutfakta kullandığınız televizyonda da bu büyük modellerde olduğu gibi bütün özelliklerini kullanabileceğiniz kaliteli panellerle gelen ürünler olacak ve fiyatta da tamamıyla rekabetçi olacaklarını kendileri de belirtmişti. Bu açıdan baktığımızda Bilkom TCL ortaklığını Türkiye'deki televizyon pazarında önemli değişimler yaratacağını ve ilerleyen günlerde artık birçok kişi de ben TCL televizyon aldım deme ihtimalinin de arttırdığını söyleyelim. Globalde ikinci olan marka illaki ilerleyen dönemlerde de Türkiye'de de iyi bir noktaya gelecektir. Tahminimce de ilk üçte kısa süre içerisinde yer alacağını düşünüyorum. Kendi şahsi düşüncem açısından. Peki siz TCL televizyonları hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle yurt dışındaki makaleleri, oradaki televizyon kıyaslamalarını izlerseniz illaki TCL modelinin de orada önerildiğini ya da rekabetçi olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Benim burada anlattığım konular dışında sizin merak ettiğiniz TCL markası ya da televizyonları ile alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünden aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir değerlendirmede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.